Var mı soru?
Mustafa Bey demiş ki hocam bizle niye dalga geçiyorlar? Endeksi tam sınırlarda bırakıyorlar.
<laughs> Şimdi abi o dalga değil, onu şöyle değerlendirelim. Şimdi aynı zamanda elinde fırça olan bir adam var. Şimdi bu adam bir resim yapıyor. Şimdi resim yaparken de adamın ana derdi, onun da ana derdi <clears throat> en uygun şekilde ya bir evin babasını düşünün. Aslında smart money dediğiniz aslında borsada endeks mühendisi dediğimiz kavram bu, evin babasısın. Çalışıyorsun, çırpınıyorsun, eve geliyorsun, hesap yapıyorsun, kitap yapıyorsun, alışveriş yapıyorsun, evi idare ediyorsun vesaire. Yani hep bunları yapan adamsın. Ya bazı dönem işte evde bir hırlaman gerekiyor. Değil mi yani? Hepimiz yaşıyoruz. Bazı dönem durun demen gerekiyor. Bazı dönem giderleri kısman gerekiyor. Bazı dönem diyorsun ki harcayın ya, ne olacak yaşarız, ölmeyecek miyiz diyorsun. İşte yürü diyorsun, harcatıyorsun vesaire. Para ya da smart money dediğimiz kavram ya Türkiye'de geçen anlattım. İşin gerçeği değerli arkadaşlar bakın. O videolarda anlattığım için tekrarlamış gibi hissediyorum kendimi. O yüzden rahatsız oluyorum. Hep sanki işte <clears throat> yani işte Murat Turan beni dinler. O benim bu ne anlattığımı çok iyi biliyor. Şimdi borsamız bizim değerli arkadaşlar, borsamız 12-13 tane firmanın elinde. Ve bu insanlar birbirleri kankiler. Yani biz bazen işte seans önü ve seans sonrası, yani işte kara oda dediğimiz oda içerisinde yapılan olayları ya da yapılan işte hesaplamaları, planlamaları sanıyor musunuz ki herkes, her yatırım fonu kendi başına hareket ediyor? Değil kardeşim. Ya bunlar birbiriyle kanki, bunlar birbiriyle arkadaş. Ben yıllarca otel müdürlüğü yaptım. Otelin fiyatını belirlerken yanında benim arkadaşım var, Ali en samimi arkadaşım, Mehmet var, Ayşe var vesaire var. Ya bu insanlarla yan yana geldik. Bu insanlarla dışarıda buluştuk. Bu insanlarla telefonlaştık. Yani personele zam yapacaksın, alırsın eline. Ali ne yaptın kardeş, nasılsın, nasıl gidiyor, ne yapacağız? Abi ne yapacağız ya bu işleri falan. Et, ararsın Ali'yi, sorarsın, dersin Ali ya ben kırmızı eti aldım, şu kadar aldım, sen ne diyorsun? Karkas mı vesaire yapalım. Ali onu arar, bunu arar, bunu. Yani bir connection kuruyorsun. O yüzden akıllı ve smart money dediğim para tek başına hareket eden bir para değil arkadaş. Bu yatırım fonları, emeklilik fonları, bunları yöneten insanlar Ahmet, Mehmet, Ali vesaire. Ya bunlar birbiriyle konuşuyorlar zaten. Bunlar piyasayı nereye getirecekler? Tekrar alışa nereden girecekler? Satışa nereden geçecekler? Ana kazanç sağlayan ve piyasanın babası bunlar. Yani bu piyasayı idare etmek zorunda. Bu piyasanın hem para kazanacak, hem moral bozmayacak ya da bozacak ama hani kafama da sıkarım ha yeter lan dedirtmeyecek. Yani seni ne yaşatacak ne öldürecek. O yüzden O cümleyi ondan dolayı çok sarf ederim. Yani sen tahtacıyla aynı mantığa sahip olabiliyorsan ya da tahtacıyla aynı mantığa sahip olabilecek psikolojiye, <clears throat> parasal güce, sabra sahip olabiliyorsan değerli arkadaşlar, ki ben bunu anlattım, videosu çektim. Ben bunu 2002'de öğrendim. İlk tahtacıyla hayatımda 2002'de öğrendim ve tahtacıyla ben çok iş yaptım. Yani o dönemde de beni büyüten insanlardan bir tanesi de odur. O yüzden bazen yazarsınız, abi sen tahtacı mısın falan. Tahtacı değilim. Ama çok iyi tahtacıları tanırım. Bu kadar basit söyleyeyim. O yüzden bir tahtanın nasıl emeklerle yapıldığını çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Çünkü beni yetiştiren arkadaşlar onlar. O yüzden bu ekranlarda konuşurken boş konuşmuyorum. Yani boş bir adam <laughs> değilim. Sadece dürüst ve samimi bir adamım. Beni diğerlerden ayıran en büyük özellik budur. Ben